A K P yönetiminin Kılıçdaroğlu'na yönelik yalana ve siyasal sahtekarlığa dayalı propaganda videosunun büyük tepki çekmesi ve montaj olduğunun anlaşılması üzerine Erdoğan'ın bugün yaptığı Edirne mitinginde gösterilen videoda Murat Karayılan bölümü çıkarıldı. Hemen bunu ifade edelim ve soralım. Eğer doğru olduğuna inanıyorsanız şimdi neden çıkardınız? Eğer yalansa neden iftira atıyorsunuz? Dahası neden dürüst ve adil bir kampanya yapmıyorsunuz? Neden? Neden? Evet, kocaman bir soru. Bir haftadır Türkiye gündemine giren bir isim var. Ali Yeşildağ. Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimlerden. Türk Medya Grubu'nun sahibi Hasan Yeşildağ'ın kardeşi. Ali Yeşildağ'ın partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Antalya Havalimanı'nın ihalesine yardım ettiği için bir milyar dolar aldığı iddiasına İYİ Parti lideri Meral Akşener'in ardından Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da tepki gösterdi. Bu tartışma gündemdeki yerini korurken Yeşildağ'dan yeni bir iddia daha geldi. Çektiği ikinci videoda A K P iktidarında on bir yıl Tarım Bakanlığı yapan Mehdi Eker'le birlikte şirket kurarak bir dizi yolsuzluk yaptıklarını belirtti. İstanbul Kuruçeşme'de Boğaz'da sıfır arsaya Erdoğan desteğiyle nasıl çöküldüğünü anlattı. Elbette bunların tümü birer iddia ama dikkate alınması ve tabii ki soruşturulması gereken iddialar.
Aradaki bir milyar doları Tayyip abi indirdi.
Bir milyar dolar cepellezi ediliyor ve bu iddia bizzat Recep Bey tarafından bir milyar dolar alındığını söylüyor.
Konuyu İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de gündeme taşıdı. Türk Medya Grubu patronu ve Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cezaevinde korumalığını yapan arkadaşı Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ bu iddialarıyla hiç beklenmedik şekilde birdenbire Türkiye gündeminin ilk sıralarına yükseldi.
Bize küfür etmek yerine, bize iftira atmak yerine sen bu videoyu bir sor bakalım, sorgula. Bu bir milyar dolar kimin cebine girmiş? Ali Yeşildağ'ın iddiasına göre senin cebine girmiş.
Çelebi Holding'i bulduğu yabancı partneri gidiyorlar, ulaşıyorlar. İşte biz devlet adına geliyoruz. Bunlar alamayacaklar. Boşuna zaman tüketmeyin. İhale oldu. Çelebi Holding dosyada evrak eksikliğinden elendi. Yani imkansız bir şey. Çeçen Holding, İbrahim Çeçen ihaleyi on beş yıl işletmek üzere tam üç milyar dolara aldı. Aradaki bir milyar doları Tayyip abi indirdi.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Kırıkkale'de söz konusu iddiaların önemine işaret etti.
Dün Ali Yeşildağ diye birisi sosyal medyada, malum bunlar saraya çok yakın insanlar, Bir, bir milyar avro götürdüğünü söylüyor. Bir milyar avro. Şimdi bunu yasaklıyorlar niye konuştun diye.
A K P iktidarının oluşturduğu yolsuzluk ekonomisini eleştiren Kılıçdaroğlu, Erdoğan'a sert sözlerle yüklendi.
Yapmaları gereken, bu adam yalan söylüyorsa hemen savcılığa bildireceksin. Doğrusu nedir araştıracaksın. Ama konuşmasın istiyorlar. Malı götürecekler.
Bu tartışmalar gündemdeki yerini korurken Yeşildağ'dan yeni bir video daha geldi.
Tarım Bakanı Mehdi Eker, Tarım Bakanlığı'nda ihaleler yapılıyor. Ben Tarım Bakanlığı'nın yüzde elli ortağıyım. Tarım Bakanlığı iş yapıyoruz.
Yeşildağ, eski Tarım Bakanı Mehdi Eker'in Avrupa Birliği'nden tarımsal kalkınma için gelen üç buçuk milyar dolar fonu hesabına geçirdiği iddiasında bulundu.
Sene iki bin dokuz. Avrupa'dan, Avrupa Birliği'nden hibe olarak gelmiş. Bu ihalelere girecek sekiz on tane şirket diyor. Bu şirketlerin hepsinin yüzde elli ortağı Mehdi Eker olacak. Tarım Bakanlığı'nın bakanlığını soyacak. Benim bir arkadaşım teklifte bulunuyor. Beraber işte şirketler kuruyoruz. Tarım Bakanlığı'nda iş yapıyoruz. Adı iş yapmak.
Yeşildağ yayımladığı videoda ithal et ve bakliyat kararının sadece birkaç kişinin çıkarları için alındığını da iddia etti.
üç milyar beş yüz milyon değerindeki toplu ulaştırma ihaleleri işi. Eti, yani eti niye hayvan bağlıyorsunuz? İşte et ithalatı izin verildiği için. Onun yerine yani üç beş tane bu işin karteli, kartel bunlar yani. Para kazansın diye, tamam mı? Tarım, hayvancılık falan filan umurunda değil bunların.
Yeşildağ üçüncü videosunda ise İstanbul Boğazı'ndaki on beş bin metrekarelik daha önce satışı yapılmış denize sıfır arsaya yeni bir fiyat belirleyerek Erdoğan ve çevresinin çöktüğünü iddia etti.
Adamın arsasını aldık. Çete reisi kim? Tayyip Erdoğan.